Herkese merhaba. Kayıp Gezginler kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Güneşli bir Aralık günü Eindhoven'da pazar sabahı yürüyüşe çıkalım dedik.
Evet. Bizi tanımayanlar için eğer bu bizi izlediğiniz ilk videoysa biz bir seneye aşkın süredir YouTube kanalımızda hem seyahatlerimizi paylaştığımız hem de Hollanda'daki yaşamımızı paylaştığımız videolar çekiyoruz. O yüzden bu videoyu eğer beğenirseniz kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
Aynen öyle ve bu videoda da size pandemi döneminde Hollanda'da yaşam nasıl, yeni gelişmelerden de yola çıkarak yaşamımız nasıl etkilendi, neler değişti onlardan bahsedeceğiz.
Hazır nadir olan güneşli bir güne rastlamışken gelin bir yürüyüş yapalım. Öncelikle e, biz genelde pandemiyle alakalı kuralları vesaire nereden öğreniyoruz? Bununla başlayalım. Rutte, işte buranın başbakanı, e, belirli aralıklarla salı günleri basın açıklaması, basın konferansı yapıyor. Orada işte e, aynı zamanda Sağlık Bakanı'yla beraber çıkıyor. Hatta bir de işaret dili konuşan Irma da yanlarında oluyor. O kadına da hani duyulan hayranlık nedeniyle Utrecht Üniversitesi'nde işaret diliyle ilgili olan bölüm inanılmaz artmış. <laughs> Bölüme olan talep, neyse detay. Basın açıklamaları tabii ki hep Hollandaca oluyor. İngilizce olarak takip edebileceğiniz Twitter kanalları vesaire de oluyor.
Peki şu an e, bu kurallara geçmeden önce Hollanda'da son durum nasıl?
Biz bu videoyu çektiğimizden sonra son durumlar birazcık değişti Hollanda'da. O yüzden <laughs> hatta videoyu tam çektik. Ertesi günü yeni kurallar açıklandı. O yüzden bu videoda bahsettiğimiz bazı kuralları gerçekten güncellememiz gerekecek. Ama eski bahsettiklerimizi de bıraktık ki hem güncellemelerle beraber aralarındaki kıyaslamayı daha iyi yapabilelim diye. Bunun dışında şu yeni açıklanan kuralların gerçekten en katı kurallar olduğunu söylüyorlar. Öyle, şimdi yeni güncellemelerle bakalım kurallar nasıl olmuş. Videoya devam.
E, son birkaç gündür, hatta bilmiyorum belki bir haftadır sekiz bin civarında dalgalanıyor ama günlük sekiz bin civarında vaka çıkıyor. Hatta hani yetkililer veya uzmanlar bunu birazcık da Black Friday, yani Kara Cuma, Muhteşem Cuma değil mi? <laughs> Türkçesi Black Friday galiba, Türkçe'de biz buna <laughs> Muhteşem Cuma diyoruz.
Evet, Türkçesini bilmiyorum.
Ona bağlıyorlar çünkü Belçika'dan bile çok fazla insan yani fiziksel e, mağazalara gidip bir şeyler almışlar o hafta.
Evet.
Onun etkileri şu an e, görüyoruz. sekiz bine kadar çıktı burada vakalar. Irmak'ın da bahsettiği gibi Rutte, buranın başbakanı ve diğer kişilerle birlikte e, yeni kuralları veya herhangi bir kural değişikliği olup olmadığını söylüyor herkese. Ve son e, basın toplantısında da e, bir öncekine göre bir değişiklik olmayacağı, yine aynı kuralların geçerli olacağı söylendi. Peki bu kurallar neler? Birazcık onlardan da bahsedelim. En önemlilerinden biri e, bir evde dışarıdan kaç kişinin e, toplanabileceği ile alakalı ve bu kural üç kişiyle sınırlı. Yani bir evin hane halkı dışında en fazla üç kişi, değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet, aynen öyle, aynen. Bir gün içinde.
E, hane halkı dışında bir gün içinde en fazla üç kişi e, toplanabiliyor. Tabii bu Christmas gibi burada çok özel olarak kutlanan e, tatille birlikte birazcık insanların da en düşünmesi gereken en önemli kurallardan biri. Ha, kuşlara bak. Wow.
Kuşlar da koronadan sıkılmış.
Onlar da sıkılmış bir yürüyüşe çık yürüyüş değil de uçuşa çıkmışlar. <laughs> E, ilk kural bu. Senin aklına gelen başka en önemlileri?
Başka kurallardan biri şu, e, yalnızca kafe, restoranlarda hani gidip oturamıyorsunuz. Eve e, yemek söyleyebiliyorsunuz ama <laughs> mağazaların hepsi e, açık durumda. Tabii ki içeride aynı anda olabilecek kişi sayısı kısıtlı. Yalnız şöyle bir gri alan var. Oteller de açık. O yüzden otellerin restoranları da açık. Yani duyduğumuz kadarıyla bazı oteller şöyle yapıyorlarmış. Oda fiyatlarını aşırı düşürmüşler. Zaten restoranlar açık olduğu için insanlar sadece restorana, hani o odayı ödeyip sanki orada kalıyormuş gibi yapıp restoranlarda toplanıyorlarmış. Yani inan, gerçekten inanılmaz.
Yani olay kuralları e, açığını mı bulmak yoksa birazcık güvenliğimizi mi sağlamak?
Evet.
O da tabii bazen değişiyor.
Aynen öyle.
Her yerde bu, bu tür olaylar rastlanabiliyor tabii. Bunun dışında tabii okullar e, her zamanki gibi açık burada.
Ee,
Uzaktan eğitim hatta benim bildiğim kadarıyla olmuyor. İnsanlar anaokulu da dahil olmak üzere e, ilkokullar, ortaokullar açık. Hatta bununla ilgili şu an bir değişiklik de olmayacağını duyduk.
evet. Bu arada belki merak edilen bir konudur. Türkiye'deki gibi belli bir yaş grubuna ya da belli günlerde sokağa çıkma yasağı hiçbir zaman uygulanmadı burada. Yani en başından beri böyle bir kural koymadılar. Yani muhtemelen hani bu tarz çok katı kuralları gerçekten uygulayam yani uygulamaktan çekiniyorlar.
Veya uygulamak istese bile belki bir kesim kabinede veya hükümette e, çok da kolay olmuyor. Keza bu bunu maskede de gördük. Herhalde başladı başlayalı maske zorunluluğu e, şu an yani herhalde bir iki hafta önce Aralık başında Aralık başında geldi ve hani çok fazla konuşuldu.
bir Aralık'ta geldi. İnanabiliyor musunuz?
İşte anayasaya aykırı olabilirden, insan haklarına, kıyafet özgürlüğü falan derken hani birkaç değişiklikle ve hani e, hükümetçe oylanarak falan en sonunda sadece kapalı yerlerde zorunluluk getirdiler. Onun dışında yine e, takma zorunluluğu yok.
Evet.
Biz de yani kişisel olarak bizim tercihimiz tabii yine insanların arasında karıştığımız açık kapalı fark etmiyor. Takıyoruz ama hani şu an mesela yürüyüşümüz mahalle arasında olduğu için ve bizim dışımızda kimse de olmadığı için birazcık onun da rahatlığıyla takmıyoruz.
Tabii ki. Evet, şunu da söyleyebiliriz. Bir ara yazın e, vakaların arttığı dönemde Rotterdam'da, Amsterdam'da yani büyük şehirlerin e, çok kalabalık mekanlarında maskeyi hani ne denir şiddetle öneriyoruz dediler. Hani zorunlu tutmadılar ve de hani gerçekten çok eleştirildi sonrasında. Hani neden maskeyi bir türlü zorunlu yapmıyorsunuz diye. Hani açıklamalardan biri de şuydu. Eğer maskeyi zorunlu yaparsak hani insanlar maske takıp bir buçuk metreden daha fazla birbirlerine hani yaklaşacaklar. O zaman da hani hiçbir anlamı kalmayacak diye bir açıklama geldi. Peki diyelim ki e, korona olmaktan şüpheleniyorsunuz, semptomlarınız var. Ne yapmanız gerekiyor?
Bizim daha neyse ki başımıza gelmedi. Umarım da gelmez. Ee, ama böyle semptomlarınız olduğu zaman bir tane numara var. Oraya arıyorsunuz. İşte ne semptomlarınız olduğunu söylüyorsunuz. Onlar da tamam hani test yapabilirsiniz diyor muhtemelen. Semptomunuz olmadan yapamıyorsunuz diye biliyorum ama belki o değişmiştir.
Birazcık bir de yani öznel bir şey olduğu için bu durum, hani olmak istiyorsanız olursunuz gibimize geliyor biraz.
Evet. Aynen öyle. Test merkezleri var. Ee, oraya arabanızla ya da bisikletinizle gidip, e, test olabiliyorsunuz. Galiba Almanya'daki drive-thru'lar gibi arabayla gidip şipşak olabileceğiniz test merkezleri de gelmiş, e, belirli şehirlere.
Onun dışında da bir de hani eğer bazen çünkü vakalar da çok olduğu için hani test yapma kapasitesi de sınırlı oluyor. Daha uzak tarihe eğer randevu veriliyorsa bazı firmalar, yani çalıştığınız firmaya da göre de değişebiliyor. E, bu testlerin e, sıklığını veya kullanımını etkilemeyecek bir şekilde başka firmalarla da anlaşma yapıp e, size o imkanı sunabiliyor çalıştığınız firma.
Sanıyorum yıl, yani bu kış itibariyle artık hızlı testler de geldi. Öyle. Test konusu böyle yani. Daha sonra test olduktan sonra kırk sekiz saat içerisinde, e, sonucunuzu öğreneceğiniz söyleniyor. Böyle biraz fazla ciddi ve, e, gerçekten depresif konular oldu. Azıcık gelin biz bize dertleşelim yani. Biz ne yapıyoruz? Hani bizim hayatımız nasıl geçiyor? E, bu sene hadi birazcık ondan bahsedelim.
Aynen öyle. İlk başta yani en önemli aslında yaptığımız aktivitelerden biri market alışverişi ve e, şansımıza burada e, hani büyük marketlerin e, eve sipariş imkanı da oluyor ve şu ana kadar da memnun kaldık. Hani bazen birkaç şey eksik veya farklı geldiği oldu ama onun dışında hani çok büyük bir sıkıntı yaşamadık.
Evet. Evet.
Ve hani bu vasıtayla da aslında markete yani çok fazla etkileşime girmeden insanlarla e, gıda alışverişini hallettiğimizi e, düşünüyorum ben.
O market alışverişini getiren ya da hani evlere servis yapan gerçekten herkese çok teşekkür ederiz. İnanılmaz büyük bir yardım gerçekten.
Evet.
Do you want to make them all empty or not?
Uh, yeah, yeah, possible.
Okay, no problem.
Thank you.
Emm, yani onu yapıyoruz. Biz gerçekten gitmiyoruz. Yani gidebilirsiniz isterseniz. Açık yani marketler ve maske genelde takılıyor diyelim.
Evet.
Ya zorunlu takmak.
Zorunluluğu var ama yani bazen kaça- kaçıran da oluyormuş.
Evet. Hani biz o yüzden de biraz gerçekten hani, e, riske de girmemek için gitmiyoruz.
O,
Bunun dışında ne yapıyoruz?
onun dışında gerçekten hani <laughs> düşündüğünüzde fark etmişsinizdir. Yürüyüşler önemli bir noktada e, ön planda oluyor.
Evet.
Şu ana kadar sokağa çıkma yasağı da olmadığı için e, mesafeyi de koruyarak, çok da merkeze gitmeyerek, birazcık da parklarda, bahçelerde dolanarak e, temiz hava almaya çalışıyoruz.
Evet.
E, gün zaten hafta içi günler genelde çalışmayla geçiyor. E, çoğunda, e, çoğunlukla evden çalışıyoruz biz de, çalıştığımız işler doğrudan işe gitmeyi gerektirmediği için. E, şirketler de bunu birazcık e, önerdiği için.
Evet. Ya bence çoğu kişi de anlıyordur bunu şu anda. Evden çalışınca da birazcık hayatınız iş gibi oluyor. Hani o şeyden çıkabilmek için gerçekten günlük yaptığımız yürüyüşler ne kadar küçük bir şey olsa bile gerçekten insana iyi geliyor yani.
Evet, aynen öyle. Bir yani rutin olması hem de hani sağlık açısından da, çünkü çok fazla oturmalı bir iş olunca yaptığımız iş E, onu da engelleyebilmek için birazcık da ve hareket halinde olmak için de bu yürüyüşler, belki birazcık da küçük spor evde yaptığımız, bizi biraz da yapmaya çalıştığımız.
Evet. Evet. Ya yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Çok motive değiliz o konularda. Peki bütün gün evde başka ne yapıyoruz? Berkay özellikle hani kamera hakkında işte fotoğrafçılık, video çekmek vesaire kameraların özellikleri hakkında gerçekten çok güzel bilgiler ediniyor. Sürekli videolar izliyor. Onun dışında ben de işte editleri geliştirmeye çalışıyorum. Premiere'de kendimi geliştirmeye <laughs> çalışıyorum. Berkay'a ofis yaptık.
Evet.
<laughs> Küçük odayı.
<laughs> Sıfırdan masa yaptık yani resmen.
<laughs> Aynen. Gün içinde orada çalışıyor, ben salonda çalışıyorum.
Ham tahta alıp.
Çünkü ikimizin de çok fazla konuşmaları olduğu için aynı odada çalışamıyoruz. Ee, sonrasında onun işi bittiğinde <laughs> şey, oraya ben edit yapmaya geçiyorum. Güzel bir, çünkü güzel bir setup'ı var onun orada.
Evet.
<laughs> İşte evle ilgileniyoruz. Dediğim gibi hani ofis yaptık, evi değiştirdik. Bitkilerimizle ilgileniyoruz.
Bitkiler demişken de bu ara yani bir kombiyle alakalı bir sıkıntı var. Belki çok da dert anlatmış olmuyorum ama yani ufak bir şey. Ama e, herhalde kalorifer peteği mi tıkalı bilmiyoruz. Evin içi on dokuz dereceye geçmiyor. Belki Türkiye'de cidden bu çok e, büyük bir sorun gibi de görünebilir. Yani on dokuz derece bize bile soğuk geliyor bu kadar alışmamıza rağmen buranın soğuğuna.
Evet.
Tamirci çağırıp e, baktırmamız gerekecek.
Bakacağız. Bitkiler de dondu galiba. Çünkü yani bilmi-, çok da bilmiyoruz açıkçası hani bu bitkiler konusunda tabii ki herkes gibi biz de iki bin yirmide eve bitki almaya başladık. Ee, bilginiz varsa lütfen yazın. Deve tabanı özellikle küstü galiba. Donuyor olabilir tropik bir bitki olduğu için.
on altı on yedi <laughs> derecede herhalde.
Kıyamam, evet. Sanıyoruz böyle şeyleri, yaprakları buruştu böyle. <laughs> Bilginiz varsa yazın lütfen, nasıl kurtarabiliriz? Yani ev belki ısıttığımızda düzelir.
Umarım.
Umuyoruz ki herkes sağlıklıdır. Ee, hasta olanlara da acil şifalar gönderiyoruz buradan. Ve gerçekten bu kötü günlerde bir gün arkamızda kalacak. Umudumuzu kaybetmeyelim.
Böylelikle de hem yürürken sizle birazcık sohbet etmiş olduk hem de pandemi döneminde Hollanda'da son gelişmeler nedir onlarla ilgili de birazcık sizle paylaşımda bulunalım istedik. Umarız faydalı olmuştur. Eğer burada hani yaşıyorsanız veya hani gelmeyi düşünüyorsanız bir fikir sahibi olmuşsunuzdur.
Bahsettiğimiz e, basın açıklamalarından sonra hani İngilizce açıklamaları okuduğumuz linkleri de tabii ki aşağıya ekleyeceğiz. Bunun dışında bahsetmeyi unuttuğumuz şeyler varsa siz de tabii ki ekleyebilirsiniz yorumlarda. Biraz dertleşebiliriz. <laughs> Böyle yani evde olduğumuz bu günlerde gerçekten ya bizim de kafamızda bazı video fikirleri var. Ee, ama tabii ki yavaş yavaş tükeniyor. Biz genelde hani gezi <laughs> videoları yaptığımız için.
Evet.
Eğer sizin de hani daha çekmediniz bunu çekebilir misiniz dediğiniz video fikirleri varsa aşağıya bekliyoruz.
Aynen öyle. Bizim için de böylelikle yeni fikirler doğmuş olur.
Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz. <laughs> Hoşça kalın.
Görüşürüz.